Nedret Ersanel, Karantina ve bağışıklar. Salgın yavaşlayacak gibi görünmüyor, ölüm oranının kıyasla düşük olmasından teselli bulunsa da bulaşma hızı diğer tehditlerle birleşiyor. Virüs bu anlamıyla öldürmüyor, süründürüyor. Konvansiyonel savaşlarda askerlere sorarsanız bir düşman askerini öldürmek yerine yaralamak daha faydalıdır. İlkinde bir eksilir, ikincisinde en az üç. Artı para tüketir. Daha ilk kalemde Çin'in otuz üç ülke için ihracat, altmış beş ülke için ithalat kaynağı olduğunu bilmek kafi. Ülke şimdi hem ev sahipliği yaptığı yüzlerce küresel şirketi hem de iç ekonominin yüzde altmışını tutan, istihdamın yüzde seksenini barındıran KOBİ'lerini korumaya çalışıyor. Çengel şu: salgın Amerika dahil global ekonomide resesyon, durgunluk olarak tarif edilen çökmeyle buluştuğunda, üzerine petrol fiyatlarındaki yuvarlanmaya kavuştuğunda, kimi bölge ve ülkelerin politik istikrarlarıyla küresel jeopolitik dengelerde ne türden etkiler yaratacağına bakmak gerekiyor. beş G, koronavirüsün etkisini artırır mı? Salgın geliştikçe nedenlerini sorgulayan komplo teorilerinin de serpildiğini görebiliyoruz. Bir kısmı akli çıkarımlar da üretiyor. Şimdiye değin ortaya atılmış en uç görünen ama temele inildiğinde küresel jeopolitiğin gerçekleriyle buluşan iddialardan biri şu: Otobüste, metrobüste pek çok kişinin elinden düşürmediği cep telefonları, yarattıkları elektromanyetik kirlilik nedeniyle virüslerin etkisini artırabiliyor. sekiz Mart Milliyet. Bu türden okumalar dijital virüslerle biyolojik olanların hibrit türler üretebileceğine ilişkin akıl uçurmalara kadar yükselebilir. Bakış açısından çok gözü değiştiren tartışmalara karşı değilim. Yeter ki sebep-sonuç ilişkisi doğru kurulabilsin. iki bin on dokuz Aralık ayında yapılan son NATO zirvesinde ki virüs pazartesi günü Brüksel'deki karargaha da bulaştı ve Şubat ortasında Almanya'da gerçekleşen Münih zirvesinde ilk konu hedef Çin'di. İkinci konuysa Amerika-Avrupa arasındaki bağların zayıflaması. Çin ve Rusya'ya nasıl yaklaşılması gerektiği meselesinde yolun çatallaştığı görülüyordu. Salgın Çin'in dünyaya vaat ettiği yeni kutbun manyetik alanıyla oynuyor. Henüz bozmuş değil ama karlarını eritiyor. Pekin virüs yüzünden düşecek değil ancak iki noktadan yaralanabileceği açık. Bir, alternatif kutuplar için hayati kabul edilen küresel siyasi imajı her gün rendeleniyor. İki, iç politikasında dalgalanmalar yaratıyor. Kimi uzmanlara göre bugüne değin ülkeyi yöneten en güçlü lider olan Xi Jinping'in devrilmesi zor. Ama hedef bu değil zaten.
Uygur Türklerine uyguladığı insanlık dışı eziyetlerin Batı tarafından umursanmadığı halde istismar edilerek dünyaya pazarlanması, Hong Kong kalkışmaları, ticaret savaşları, İpek Yolu, Avrupa üzerinden rekabet gibi aşındırıcı konularla birleştiğinde bir tür polivirütik ortaya çıkıyor. Rusya-Çin ilişkileri, İran-Rusya-Çin ittifakı, hatta Türkiye ve İngiltere, Afganistan-Pakistan, Körfez ülkeleri, Afrika'da etkileri görülecek. Bu yüzden beş G koronavirüs ilişkisi dendiğinde bir yandan akla Huawei, İngiltere, Pakistan, Afganistan, Hindistan üçgeninin altından geçen dijital yollar geliyor. Diğer yandan dünyanın en büyük şirketlerinden bahsederken ilk iki sırada ülkelerden bile büyük diye tarif edilen Apple, Aramco kıyaslamaları geliyor. Aramco hisseleri yuvarlanırken petrol fiyatlarının batı aksına rakip Rusya ve İran'a yıkıcı etkileri ya da salgının Tahran üst yönetimini nasıl olup da bu kadar kırdığına şaşırılıyor. Apple, iPhone gibi Çin'de yatırım ve üretim mekanizmaları bulunan yine küresel Batı Amerika şirketlerinin akıbeti tıpış tıpış evlerine dönüp dönmeyecekleri konuşuluyor. Metaforik olarak Aramco ve Apple'ın kriz evliliği gerçekleşiyor. Riyad'daki taht kavgaları, kral kardeşlerinin ve prenslerin tutuklanması aynı senaryonun replikleri gibi. Veliaht Prens'in G yirmi zirvesinde önce tahta oturmak istediği söyleniyor. Tabii salgın nedeniyle G yirmi Ekonomi Bakanları toplantısının video konferans yöntemiyle gerçekleştirilebildiği bir zamanlamada. Roma'da düşmüş durumda, Vatikan bekleniyor. Stratejik aşı. Washington için gerçek rakip elbette Çin. Çünkü Çin, Rusya gibi Amerika'nın dilediği gibi oynayabileceği tek kalem petrol ve doğal gaz üretimiyle değil, Amerika'nın tekel kulvarı olan teknoloji ve askeri alanlar üzerinden baş kaldırıyor. Bu yüzden başta İngiltere ve Avrupa olmak üzere yeni dünya kutbuna şans vermek isteyen oyunculara küresel tahterevallide nereye oturacaklarına karar vermeleri isteniyor. Almanya ve Fransa, Çin, Rusya, Amerika üçgeninin tam ortasında durmak istiyorlar. Amerika iyi düşünmeleri için şartları değiştiriyor. Petrol fiyatları, Çin, salgın, küresel ekonomi durgunluk sarmalının buluştuğu mükemmel fırtınaya doğru ilerliyoruz. Bu irtifadan bakınca Orta Doğu bile küçük ölçekli kalıyor. Virüs Irak'a, K K T C'ye ve İsrail'e ulaştı. Aradaki Suriye'ye bulaşırsa o koşullar altında sonuçlarını düşünmek bile istemeyiz. Birleşik Devletler'in olası bir ekonomik durgunluktan nasıl etkileneceği de önemli. Kasım ayında başkanlık seçimleri var ve şimdiye kadar ekonomik çeyrekleri ehven büyüme hızlarıyla aşan Trump yönetimi tökezlerse, dünya dengelerini kökten etkileyecek başka bir zaman doğacak. Nedret Ersanel, Yeni Şafak. Ersanel.